Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjiler ve tarot okuması yapacağım. Ee, arkadaşlar bir süredir evim tadilatta, bu yüzden hani neresi uygun sonrası için e, orada video çekmeye çalışıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Evet, siz sevgili Başakları neler bekliyor, nasıl öngörülerde bulunacak kartlarımız. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz. Şimdi her zamanki gibi bir tane işaret kartı çek, çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili Başaklar. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa Şövalyesi, Tılsım Kralı, Aslan Adam kartı, Tılsım Şövalyesi ve Kılıç dokuzlusu. Bir kart daha çekelim, Kılıç Üçlüsü. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Burada dokuzlu ve üçlü vadelerden bu yana kendinizi çıkmazlı hissettiniz. Kendinizi büyük bir çıkmazlı hissettiğiniz bir durum sonunda çözülüyor. Gelecek olan büyük bir destekle beraber. Ve siz bu desteği daha çok Eylül ayından bu yana bekliyor olabilirsiniz. Bu bir miraslık e, durumdan e, kaynaklı payınız olabilir. Bir alacak verecek meselesi olabilir veya bir hukuksal süreciniz vardır. Bir hak arayışı içerisindesinizdir. Bundan elinize geçecek olan büyük bir nasip de olabilir. Bakın bu durum sizin hayatınızı bir süre tabiri caizse durma noktasına getirmiş olabilir. Yani ödenemeyen borçlar, bir türlü dengeye gelemeyen gider gelir gider durumları gibi. Ve hayatınız tabiri caizse dediğim gibi böyle bir durma noktasına gelmiş ama gelecek olan destekle beraber, gelecek olan hak edişle beraber hem büyük bir çıkmazdan kurtulacaksınız hem de bir hareketlilik süreci sizi bekliyor sevgili Başak Burçları. Son bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, kılıç altılısı, dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir süreç enerjisi var burada. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kılıç altılısı aynı zamanda şunu da ifade eder.
Acı tatlı tüm tecrübelerimle kendime yeni bir başlangıç için harekete geçiyorum. Yani burada bu zorlu süreçte beklediğiniz destekleri görememiş olabilirsiniz. Yalnız bırakılmış olabilirsiniz. Bazı kişide kişinin gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz. Yani acısıyla tatlısıyla tüm tecrübelerinizi yanınıza alıp ya da kendinize yeni bir başlangıç için harekete geçeceğinize dair bir enerji var. Yani burada aslında bir sistem sizin için yıkılıyor. Bir düzen sizin için yıkılıyor ve yeni bir düzen için artık kararlılıkla harekete geçeceğiniz bir enerji var sevgili Başak Burçları. Özellikle de su etkili başaklar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Denge kartı, tılsım kraliçesi, kılıç dörtlüsü, ölüm kartı, kupa ikilisi, değnek üçlüsü ve kılıç beşlisi. Şimdi hane içerisinde, aile içerisinde veya ilişkinizde beşli vadelerden bu yana bazı düşmanlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Eşinizi, partnerinizi size karşı kışkırtmaya çalışan kişi ya da kişiler tarafından böyle bir huzursuzluk yaratılmış olabilir. Şimdi kılıç beşlisi arkadaşlar açık düşmanları ifade eder. Yani resmen açık bir şekilde size düşmanlıklarını ilan eden kişi ya da kişilerle verdiğiniz bir mücadele olabilir beşli vadelerden bu yana. Ve bu da aile içerisinde veya eşinize, partnerinize bazı huzursuzluklar, bazı gerginlikler, hatta ilişkinin ya da evliliğin bitme noktasına gelmesine dair bir sorun silsilesi yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi kartlarımız diyor ki eşinizden ya da partnerinizden alacağınız bir adım ve akabinde yapacağınız açık ve net bir iletişimle beraber aranızdaki o buzlar eriyecek. Yeniden denge enerjisi var ve akabinde bir yer değişikliği, bir taşınma kararı da alabilirsiniz. Yani sizinle uğraşan, size açık açık düşmanlıklar yapan, mutluluğunuzda gözü olan kişi de kişilerden uzaklaşmaya dair bir karar alabilirsiniz. Çünkü burada birçok kişi ardınızda bırakıp çok güzel bir enerjiyle beraber yeni bir başlangıç süreci var. Evet, bakalım bu buradaydı. Şimdi bir diğer enerjisi özellikle de akademik kariyerle ilgilenen arkadaşlar ve bunu daha çok uluslararası boyutta yapmak isteyen arkadaşlar. Yani yurt dışında bir akademik kariyer almak, e, yapmak isteyen veya eğitimine dair orada bir projede yer almak isteyen arkadaşlar, beklediğiniz bir haber sonunda geliyor. Ve siz bu haberi daha çok Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak, yani yine sizin elementinizden güçlü bir kadından alacağınız bir haberle e, öğrenebilirsiniz. Yani bir de şunu söylemek istiyorum ki ticaretle uğraşan arkadaşlar, kendi işini yapan arkadaşlar işinizi uluslararası boyuta taşıyabilirsiniz. Yani ihracat, ithalat, yurt dışına açılmak, yurt dışına şubeleşmek gibi. Burada eğitim hayatınıza dair, kariyer hayatınıza dair çok güzel enerjiler var. Sevgili Başak Burçları, köklü değişimler var arkadaşlar. Ruhunuza iyi gelecek, kendi yeteneklerinizi gösterebileceğiniz, sanatsal yeteneklerinizi gösterebileceğiniz çok güzel enerjiler var burada. Kupası, değnek kraliçesi, kupa üçlüsü, kupa kralı ve bir kart daha kılıç onlusu. Şimdi arkadaşlar yakın bir zaman içerisinde, yani onlu vadelerde bir ayrılık enerjisinde bulunmuş olabilirsiniz. Daha çok üçüncü kişilerden sebep veya ortaya çıkan bazı durumlar neticesinde. Şimdi karşı taraftan alacağınız bir adım var ama siz bu sayfayı kapatmışsınız. Şimdi kılıç onlusu, yaşadığınız hayal kırıklıkları, yaşadığınız, e, gördüğünüz nankörlükler, yaşadığınız zorluklar. Yani diyorsunuz ki ben bu ilişki için çok emek verdim, çok çaba gösterdim. Yaşadığım tek şey hayal kırıklığı, gördüğüm tek şey nankörlük ve daha çok bu üçüncü bir kişi yüzünden biten bir ilişki olabilir. Bu dönemde bu kişiden alacağınız bir adım var ama kartlarımız diyor ki siz bu kişiye karşı kararlılığınızı net bir şekilde gösterebileceksiniz. Hatta size yaptıklarından dolayı, size döktürdüğü gözyaşlarından dolayı bu kişiye bir hesap dahi sorabilirsiniz. Burada pişman olup geri, e, geri gelecek olan bir enerji var ama dediğim gibi siz bu sayfayı tamamen kapatmışsınız. Kova, terazi, ikizler, bir de akrep, yengeç, balık daha çok akrep burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişi olabilir. Peki uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekelim. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Seni unutamadım, unutamıyorum. Seninle olmak için herkese savaşırım. Yapamam, egomu yenemiyorum. Bir de deste enerjisine bakalım. Her gün, her şey, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Yani dediğim gibi burada pişmanlık enerjilerinde olan, geri gelmek isteyen ve bu dönemde atacağı bir adım içerisinde olacak olan bir enerji var. Ama siz bu kişiye kararlılığınızı net bir şekilde göstereceksiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili Başak Burçlarım. Ee, rüyalarınıza dikkat edin. Özellikle iç dünyanızda yaşadığınız çatışmalar, bilinçaltınızdan kaynaklı rüyalarınızda e, böyle bir endişeli rüyalar görebilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin. Düşüncelerinizi kontrol etmeye, korkularınızı, endişelerinizden özgürleşmeye çalışın. Yani burada bu süreçte biraz bilinçaltı odaklı e, bazı nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Olumlamalar yapabilirsiniz. Biraz iç dünyanıza yönelmenizi tavsiye ediyor kartlarımız. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.